Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Sıfırdan Hayat videosuna devam ediyoruz. Oyun Pas abinin Renault Premium kamyonuyla en son devam etmiştik. O Renault'u almaya gidecekmiş. Scania'yı da tamire bakıma gönderecekmiş arkadaşlar. Amcasına götürmüş. Amcası da beni aradı. Dedi gel dedi. Şu Scania'yı bir bakıma götür dedi. Ben de Scania'yı aldım hocam. Scania'yı bakıma götüreceğiz şimdi. Beraber sizde bir şöyle güzel çalıştıralım. Navigasyonumuzu kapatalım hocam. Scania'yı bakıma götürüyoruz arkadaşlar. Scania'ya bakım yapılacak. Ondan sonra artık ne olur ne biter, geri oyun pasa mı verilir Scania bilmiyorum. Ama amcanın bana dediği bu. Gel dedi, Scania'yı bir bakıma götür dedi. Ben de tamam dedim. Geleyim dedim. Scania'mızı alalım dedim. Şu an Scania'yı bakıma götürüyorum. Renault'u zaten Ütopya'da bıraktım arkadaşlar. Oyun pas onu tekrardan alacak. Ben şu an Scania ile devam ediyorum. Bilmiyorum Scania'yı bakımdan sonra bana ne verirler, ne olur ne biterler.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bilmiyorum yani, bunu duruma göre <laughs> bakacağız. Bu arada <laughs> biraz gerçek hayata dönelim.
Sağa dönün.
Kamyon videosu gerçekten güzel oldu. Oyun pasta geldi, sağ olasın videoma yorum attı. Beni bu çok mutlu etti. Ben böyle tepki verileceğini bilmiyordum. Ben de dedim hemen bir ikinciyle devam edelim. Hazır bir kendime de konu bulmuşken bu şekilde devam edelim dedim hocam. Böyle işte. Kamyonu bir bakıma götürelim. Kamyonun bir bakımı yapılsın.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Oyun pas biraz getirirken vurmuş. Altını altını biraz vurmuş. Araba biraz hasarlı. Sıkıntı yok. Zaten araba bakıma gidecekti. Vurması yani bir şey olmadı bizim için.
Sağa dönün.
Şöyle bakalım hocam, gelen var mı? Var. Var, bekleyelim hocam. Scania güzel bu arada. Bayağı iyi modifiye edilmiş bir araba bu kamyon. Bakar mısınız şuna ya? Sesi falan da güzel. Dorse ile beraber geliyor araç. İndirme linkini veririm açıklamada. İsteyen alıp oynayabilir, kullanabilir arkadaşlar. Ben de şu Scania'yı yavaştan bir Scania bayine götüreyim. Milano'ya gidiyoruz. Milano'daki orijinal Scania bayisine gidiyoruz. Çünkü arabanın bakımları falan yapılacak işte. Onun için bilmiyorum artık oyun pas Premium ben zaten aldığım yere, Ütopya'ya geri bıraktım. Orada en son bir yerde yatmıştık. İftarımızı orada yapmıştık. Ben iftardan sonra çıktım, şehire gittim. Şehirden böyle pirinçtir, bulgurdur bunları aldım. Onları geri getirdim Ütopya'ya. Sonra kamyonu tekrardan garaja bıraktım. Artık oyun pas abi ne yapar, ne olur ne biter bilemiyorum. Onu ilerleyen zaman gösterir ama benim şu anlık görevim amcanın da deyişiyle Scania'yı bakıma götürmek.
Araç bu arada gerçekten çok güzel. Sesi olsun, böyle görünüşü olsun bayağı güzel. Direksiyon klasik. Bu da bayağı güzel. Videoyu pek fazla uzun tutmayacağım bu videoyu. Bildiğimiz ETS yollarında gidiyoruz zaten. Hani bir de pek fazla uzun tutup sıkmak istemiyorum arkadaşlar size. Zaten Scania'yı şeye götürüyoruz. Tamire götürüyoruz. Tadilata götürüyoruz. Hani olmadı bazı kısımlarını keseriz. Sıkıntı yok. Araba da bayağı modifiyeli ama ha. Böyle FPS bayağı düşüyor hocam. Yani araba çünkü aşırı özellik var arabada. Benim şu an FPS mesela yerle bir yani. Ya grafikleri de düşürmek istemiyorum. Bu sefer iyi görüntü olmaz. Bak şu camı açayım mı? Bak bak camı da açtık. ETS 2 1.37'deyiz bu arada. Hala beta'dayız. Hocam tünelin içindeki sese bak. Oyun Pas abinin amcası da biliyor bu işi ha. Böyle bir tır yapmış yani sesi, şekli, şemali bayağı güzel. Şuradan bir var ya. Hocam böyle bir şey olamaz. Sollamaya çıktık. Yolda çalışma varmış. İyi ki kimse gelmiyordu. Güzel bir şekilde atlattık orayı hocam. Dediğim gibi bu videonun ana hikayesi konusu olan Oyun Pas'ın kanalındaki videoyu da açıklamaya bırakırım. Onu da izleyebilirsiniz. Ondan sonra buna geçin. Yani hikaye tam olsun yani, anladın mı? Önce onu izleyin hocam. Benim videomu bir durdurun, açıklamada linke tıklayın. Önce onu izleyin. Çünkü hikaye sarsın. Hani madem hikaye modu sıfırdan hayat yapıyoruz bu şekilde. Şu an benim bir kendime ait tırım yok ama ben de böyle başkalarının tırlarıyla gidiyorum. Kamyonlarıyla gidiyorum. Amcayı da kırmadım, sağ olasın, rica etti dedi. Premium bırak dedi. Sen şu kamyonu bırak gel bizim Scania'yı bir şeye götür. Bakıma götür dedi. O arada da Oyun Pas herhalde premiumla işi varmış. Veya artık ona premium'un verir, başka mı verir bilmiyorum. Onu artık zaman gösterecek bize. Ama ben şu an bana verilen görev Scania'yı götürüyorum. Pişman da değilim, bayağı güzel. Abi öndeki dorsi de güzel değilim ama bak kırmızı tanker. Uş, öyle yavaşlama ya, beni korkutuyorsun. Hocam beni sal hocam. Beni sal, ben gideyim hocam. Benim yolum uzun hocam.
Beni sal, ben gideyim yani. Bu şekilde işte. Ramazan'ın kaçıncı günündeyiz bilmiyorum. Artık gün saymak olmaz. Çünkü daha var çünkü. Hani gün sayıp da kendimizi şey yapmayalım. Ramazan'ın işte içindeyiz tekrardan. Hayırlı Ramazanlar. Saat kaç bu arada? 5:20. 6'ya geliyor. İftara da az kaldı. İftara yakın muhtemelen Milano'da oluruz. Scania'yı bırakırız. Ondan sonra yolumuza bakarız biz hocam. Ama gerçekten çok güzel gidiyor ya. Harbi güzel gidiyor ama ha. Bak biraz hız testi yapalım mı şuna? 70'teyiz. 80 90 92 yeter. Yeter yeter. Dönemeç var ileride. Kapatalım şunu. Tırın içine de bakalım ya bir yavaşladığımız bir sırada. Tırın içine bakmadık. Benzinlikte direktmen aldık. Oyun pastan aldığım kısımları koymadım videoya. Hani çünkü videoyu fazla tutmak istemedim arkadaşlar. Hani yolum da uzun, orucum bile. Bir daha dedim uğraşmayayım hocam. Biraz yakınlaşınca dedim videoya başlatırım. Biraz da yakınlaştık arkadaşlar. Onun için videomu da başlattım. Arabayı bayağı bir test edelim ya. Zaten bakıma gidiyor. Bakımda tüm eksiklikleri giderilir. Tekerlektir, motordur falan, bu sıkıntıları giderilir. Sorun olmaz hocam. Dediğim gibi FPS bayağı düşük. Yani yama çünkü çok büyük. Yama tır çok büyük çünkü yani. Biraz yavaşlamamız lazım. Navigasyona bakmadım. Hızlı girdik. Var ya, servise götürürken tırı yan yatırırsak servise götürmemizin bir anlamı kalmaz. Araç hurdaya çıkar yani. Aracın da hurdaya çıkmasını istemeyiz. Bu serilere devam edeceğim sıfırdan hayata. Bu hafta bayağı video attım ya. Her gün video attım bu hafta. Bir hafta sonu mola veririz bu video fasına muhtemelen. Video fastına ya. Video pasına dedim. Oyun pastan izlediğim için video fast diyorum. Şu cam bir açayım bak. Bak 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 bak, sese bak. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde devam edeyim. Yaklaştığımızda tekrardan kameraları açarım. Biraz dinlenmiş olayım hem de ben. Devam edelim. Az kaldı zaten hocam. İftara da az kaldı bu arada oyunda. Gidelim Milano'muza. Tırımızı bırakayım ben garaja.
Sonra ise iftarımızı açmaya gidelim. Amcayı da arayayım diyeyim, amca geldim ben. İyi, 4 euro. Sudan ucuz. <laughs> Evet, haritada belirmeye başladı. Gideceğimiz yer navigasyonda. Bayağı güzel araba bu arada. Amca biliyorsun bu işi. Oyun Pas biliyorsun bu işi. Bilmiyorum, Oyun Pas'ta karşılaşır mıyız? O da Ütopya'ya gitti. Amca öyle demiş. Artık amca bana ne der bu videodan sonra bilmiyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ben bana denileni yapıyorum sadece hocam.
Sağ çıkışı kullanın.
Harbi oyun var ya, kasmaya başladı ha. Evet, Milano tabelasını gördük.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Biz geçeriz hocam, sarı yandı. Geçtik, güzel. Evet, geldik sayılır.
İyi bir sefer oldu.
Hemen Scania'ya gidelim. Ondan sonra aracımızı bir bırakalım servise hocam. Servisten sonra biz de gidelim bir iftarımızı açalım. Şu şekilde. Hocam araba çok kastırıyor oyunu ya. Nereden gidelim? Buradan mı gidelim? Evet. Dayı sen bekle, ben geçeyim şöyle. Evet, Scania'ya geldik. Şu şekilde göstereyim. Oo. İyi vurmadık, iyi.
Evet, benim bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Oyun pas kamyonu yani çekicimizi, tırımızı servise götürmemizi söylemişti amcası ona. Amcası ona beni aradı, dedi ki Oyun Pas Ütopya'ya gidecekmiş. Ütopya'ya gidince bu görev de bana kaldı arkadaşlar. Ben de geldim, aldım bu tırı, servise getirdim. Gördüğünüz gibi şu anda servisteyiz. Sıfırdan Hayat serisinin ikinci videosunun da sonuna geldik. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi kendiniz diyecektim az kalsın. Hadi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evde kalın. Hayırlı Ramazanlar.